Biliyorsunuz dün yayında paylaştım sizlerle, çok önemli gelişmeler vardı Hacı Veli Taşdöğen cinayetiyle ilgili. 4 Ağustos 2014'te işlenen bir cinayete dair önemli tutuklamalar oldu. Gerçekleştirdiğimiz yayınlar sonrasında burada anlatılanlarla jandarma elindeki bilgileri eşleştirdi, savcılık soruşturmasını yürüttü ve sonrasında öldürülen Hacı Veli Taşdöğen'in eşi Ayşe Taşdöğen de bir ilişki yaşadığını söylediği ve kocası öldürüldüğü gün telefonla konuştuğunu kabul ettiği Arif T. tutuklanarak cezaevine gönderildi. Soruşturma devam ediyor ve bugün bir önemli tutuklama haberi daha geldi. Kim tutuklandı? İşte yayınımıza gelen, ben gizli tanık olarak bildiğim her şeyi anlatmak istiyorum. Oradaki Hasan Bey, Salih Hanım, aile bazı şeyleri saklıyor diye iddialarda bulunan gizli tanık daha sonra da yayında kendi ağzıyla Ayşe Hanım'la ortak bir çocuğu olduğunu itiraf eden gizli tanık da tutuklananlar arasında. Yani Ayşe Taşdöğen, Arif T. ve o gizli tanık da tutuklu. Başka tutuklamalar var mı? Bugün neler olacak orada? Murat Sönmez'e birazdan bağlanacağız ama tabii ki gizli tanığın tutuklanma nedeni ne? Acaba ne için tutuklandı? Bu bilgileri yayın içerisinde sizlere aktaracağım sevgili seyirciler. 20'den fazla kişinin ifadesine başvurulmuştu. Bunu biliyoruz. Belki bunun devamı da gelecektir diye zaten hukuk danışmanımız daha önce söylemişti. Hasan Bey üçüncü kişi de tutuklandı.
Çok güzel.
Size kendini istihbarat elemanı olarak tanıtan şahıs bu.
Evet, evet, evet. Bağda şeyimize geldi. Biz Bağ'dakan yanımıza geldi.
Evet.
Böyle dedi, ben dedi istihbaratım dedi.
Ve siz de umutlandınız aslında kardeşinizin katilini bulacak diye ama
Evet, evet yani yalan değil yani doğru yani çok yani bize orada bağda yani şey verdi bize yani umut verdi. Ben dedi istihbaratım dedi. Ben dedi senin dedi kardeşin dedi bulacağım dedi. Yani bağda ama değilmiş, yalan söylemiş bize.
şimdi kardeşinizin, evet, şimdi kardeşinizin öldürüldüğü cinayetle ilgili olarak tutuklu isimlerden biri bu şahıs.
Tabii bir detay vereyim. Bir detay vereyim müsaadenizle. Bunlar cinayet şüphelisi olarak tutuklular. Bunu bilin bir kere. Yani suçu veyahut da suçluyu gizleme değil de cinayete iştirak etme suçuyla tutuklandıklarını da ben özellikle belirtmek isterim.
Cinayet şüphelisi olarak. Ve nüfusunda Ayşe Hanım'la ortak bir çocukları var bu gizli tanığın. O kişi, o çocuk da daha 2,5 yaşında ve Hacı Veli Taşdöğen öldürüldükten sonra yaşanan bir ilişki bu. İşte bunların hepsi bu cinayet soruşturmasında göz önünde bulunulan bilgiler. Evet, Hacı Veli Taşdöğen cinayetiyle ilgili size aktaracaklarım var yayın içerisinde ama biliyorsunuz yine konuştuğum bir başka konu var. Evet, Hacı Veli Taşdöğen cinayetinde çok önemli gelişmeler yaşandı. Az önce de izlediniz, yayın başında da aktarmıştım. Eşi Ayşe Hanım Ve hep bahsi geçen Arif T tutuklandı. Aynı zamanda da yayınımıza katılıp Ayşe Hanım'la ortak bir çocukları olduğunu itiraf eden ve Denizli Buldan'a geliş tarihiyle ilgili hep çelişkili tarihler veren, bir dediğinde diğerinde böyle zaman zaman örtüşmeler olmayan gizli tanık da tutuklandı. Hemen Murat Sönmez'e dönelim. Başka ne gelişmeler var? Gizli tanık niye tutuklandı? Hocam dedi ki Hasan Bey, bu tutuklamalar cinayet şüphesiyle gerçekleşmiştir her üç şahıs içinde. Murat'ın anlatacaklarını dinleyelim. Murat merhabalar.
Hasan.
Murat çok teşekkürler.
İyi yayınlar İnce Ertuğrul.
En sondan başlayalım aslında. Gizli tanıktan. Bu gizli tanık kendiliğinden ulaşmıştı sana. Sen o süreci bize bir özetle. Sonra yayında anlattıklarıyla bizi çok şaşırttı ve konuya da başka başlıklar eklendi. Şimdi de onunla ilgili tutuklama kararı çıktı. İfadede ne söyledi? Orada hangi çalışmalar yürütülüyor? Lütfen özetle.
İnce Ertuğrul, gizli tanık bize ulaştığı zaman köyde çeşitli istihbaratsal faaliyetler yürüttüğünü ve bu kapsamda köylülerle konuştuğunu ve cinayetle ilgili önemli detaylara ulaştığını söylemişti bizlere. Daha sonra kendisiyle görüştüğümüzde bize bu konular hakkında bilgiler verdi ve bunu yayınımızda da anlatmak istediğini söyledi. Tabii biz yüzünün görünmemesi noktasındaki teklifine saygı duyduk ve yüzü görünmeden yayınımıza katılarak çok önemli iddialarda bulunmuştu. Bunu ekranlara taşımıştık. İzleyicilerimiz de zaten bu iddiaları canlı yayınımızda duymuşlardı ama şunu da söyleyelim hemen yayının sonunda ne demişti? Ayşe'nin 3. çocuğunun babası benim demişti. Bu çok da önemli bir iddiaydı. Çünkü o güne kadar Ayşe'nin 3. çocuğu var mı yok mu bu noktadaki tartışmalar devam ederken ki Ayşe bunu kabul etmiyordu. Hiçbir zaman da kabul etmedi ama o anda gizli tanığımız ben Ayşe'nin 3. çocuğunun babasıyım dedi ve gelişmeler zaten bundan sonra başladı. İkinci günde yayınımıza çıktıktan sonra bir anda ortadan kaybolmuştu.
Bu arada Murat, izninle ortadan kayboldu ve bu arada cinayetle ilgili aslında başka kişileri işaret etti açıklamalarıyla bu gizli tanık.
Evet, cinayetle ilgili daha çok farklı kişiler üzerine odaklandı. Yine Hacı Veli'nin abisi Hasan'ın ve ailesiyle görüşmüştü. Yine köyde farklı kişilerle görüştüğünü ifade etmişti. Bununla ilgili kendi elinde çeşitli donelerin olduğunu, çeşitli görüntülerin olduğunu iddia etmişti. Hatta bunlarla ilgili bizim ulaşabildiğimiz herhangi bir nokta olmamıştı ama ikinci gün yayınımızın ardından bir anda ortadan kayboldu ve biz de daha sonra kendisine çok ulaşamadık. Ama Denizli Jandarma Komutanlığı'na bağlı JASAT timleri gizli tanığı Mersin'de düzenlenen bir operasyonla yakaladılar ve soruşturma kapsamında Denizli'ye getirdiler ve Buldan Adliyesi'nde Buldan Savcılığına çıkarttılar. Dün bu gözaltı süreci devam ediyordu. Gözaltı sürecinin ardından ifadesinde çeşitli noktalar söylemiş Özellikle Buldan Hacı Veli'nin köyüyle ilgili çeşitli noktaları, tabii çeşitli köy noktaları söylemiş ve bu noktalar üzerinde bugün kazı çalışmaları düzenlendi.
Mesela paylaşabileceklerimiz.
Bugün jandarma, Buldan jandarması kazı çalışmalarını yürütüyor.
Bir saniye,
Ne arıyoruz?
Kendisi de dün çıkarıldığı
Tüfek arıyordur,
bir saniye Murat'cığım.
mahkeme tarafından tutuklanarak.
silah arıyordur.
Murat.
Ne arıyoruz?
Neyle ilgili bir nokta söyleniyor ve kazıda aranan şey nedir?
Öncelikle şunu söyleyelim, vermiş olduğu ifadede suç unsuru Hacı Veli'nin öldürülmesine neden olan silahla ilgili belirli noktalar göstermiş ve bu noktalar üzerinde kazı çalışması yapılıyor. Şu anda ekipler bu noktadaki çalışmalarını köyde yürütüyorlar. Kendisi de dün çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Şimdi hocam bu çok önemli. Yani Mersin'de yakalanıyor.
Tabii.
Oysa orada bir çocuğu var, nüfusuna da kayıtlı. Çocuğun annesi olan kadın ifadeye çağrılıyor, tutuklanıyor, ortadan kayboluyor. Yani onu bırakıp tek başına kaçıyor ve bir silah gömülü olduğu nokta işaret ediyor.
Bir kere tabii. Yani şimdi ifadeden sonra tutuklanıp tutuklanmayacağına karar verilir. İfade inandırıcı mı değildir. CMK 100'e göre kaçma şüphesi, delilleri karartma veyahut da tanıklarla konuşup onları etkileme çabası içerisinde olma şüphesi vesaire olunca zaten bir tutuklama olur. Kuvvetli suçu işlediğine şüpheyle birlikte. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi biz burada suçu ve suçluyu gizleme suçundan dolayı tutuklandığını söylemiyoruz. Cinayet şüphelisi olarak bunlar tutuklandı.
Üçü içinde mi bunu kullanıyorsunuz hocam?
Üçü içinde bakın ben 4 kişi söylemiştim.
Evet.
Tahmin ettiğim bir kişi gelmedi. Muhtemelen ifadesi alınmıştır, sadece gözaltı süreci olmamıştır. Üçü de cinayet şüphelisi olarak. Azmettirici olabilirler, iştirak eden feri iştirak olmuş olabilir ama üçü de kesinlikle cinayetle ilgili.
Hayır, silah yeri işaret ettiğine göre itiraf etti.
Acaba bir itirafta mı bulundu ya da...
Açıklaması odur. Çünkü hani bu silah şuraya gömüldü dediyse nereden bilecek? İştirak etmediyse bilmesi mümkün değil.
Peki Murat, şu ana kadar bu kazılarda yani birkaç farklı noktadan mı bahsediyor bu gizli tanık? Tek bir yeri mi söylüyor? Bir sonuç elde edildi mi?
Aslında birkaç noktayı söylüyor. Bu birkaç nokta içerisinde de henüz ulaşılmış bir detay yok. Yapılan çalışmalar devam ediyor. Gün içerisinde muhtemelen de bir sonuca ulaşılacaktır. Evet ya da orada suç unsuru aletin olup olmadığına yönelik çalışmalar devam ediyor ama henüz bir sonuca ulaşılmadı.
Peki bir şey sorabilir miyim Murat? Yani ben bunları buraya gömdüm mü veyahut da şu şuraya gömdü mü şeklinde bir beyanı var.
Gömdüm diye.
Nedir? Kendi mi gömmüş, gizlemiş? Kendi gömdüğü yerden mi arıyoruz şu an silahı?
Ya bu şunu söyleyelim, ifadeyle ilgili detaylara henüz gizlilik kararı nedeniyle şu anda ulaşma imkanımız yok. Bu noktada henüz elde ettiğimiz bir yeni bilgi yok. Sadece dün ifadeye alındı, gözaltına alındı. Gözaltında vermiş olduğu ifade kapsamında bugün Buldan Doğanköy'de kazı çalışmalarının başlattığına yönelik elimizde bilgi var. Dosyadaki gizlilik kararından dolayı da ifadesinde neler söylediğini net olarak ulaşmış değiliz.
Pekala.
Şimdi o çalışmalardan çıkacak sonuçla birlikte tabii ki soruşturma devam ediyor. Şu anda hala belki Hasan Bey'in dediği gibi başka şüpheliler de var bu konuyla ifadesi alındı bırakıldı tekrar çağrılacak olan.
Bir kişi daha bekliyorum.
O nedenle de her şey paylaşılmıyor. Ben buradan bir kez daha JASAT'ı da kutlamak istiyorum. Denizli İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı çalışan o timi ve savcılık da çok titizlikle yürütüyor bu soruşturmayı. Çok fazla bilgi paylaşma şansımız da yok belli noktaya kadar. Murat, ekleyeceğim bir şey var mı şu an için?
Evet, soruşturma kapsamında çok ciddi bir çalışma yürütülüyor diyebiliriz. Adeta 5 yıl önce yaşanmış olayın bugün yeniden sıfırdan başlayarak çalışmalar yürütülüyor. Bu anlamda Buldan Savcılığına, yine Buldan İlçe Jandarma Komutanlığı'na ve JASAT timlerine buradan tebrik etmek istiyorum. Çok titiz bir çalışma yürütüyorlar.
Kesin.
Bu çalışmalar kapsamında yeni gelişmeler oldukça da aktarmaya devam edeceğiz.
Onları senden alacağız. Şöyle bir toparlayalım. Bu cinayetle ilgili 5 yıl önce işlenen cinayetle ilgili öldürülen Hacı Veli'nin eşi, Hacı Veli'nin eşinin kendi ağzıyla ifadesinde daha önce söylediği bir ilişki yaşadığı Arif T. ve yine canlı yayında gizli tanığın kendisinin itirafıyla çocuğunun babası olan gizli tanık sıfatıyla gelen kişi şu anda tutuklandılar cinayet şüphelisi olarak ve işte cinayetin gerçekleştiği silah şuraya gömülü, şurada gömülü ya da gömdüm mü, şu mu gömdü orayı bilemiyoruz net olarak demesi üzerine de orada çalışmalar sürdürülüyor. Bilgiler geldikçe size anlatacağım. Bütün amacımız hiç suç işleyenin cezasız kalmaması yönünde. Tabii. Çünkü suçları cezasız bırakırsanız, bıraktığınız müddetçe yeni suçların oluşmasına zemin hazırlarsınız ve sonuçta da işte biz sadece bunları konuşup bunlarla uğraşan bir toplum halinde yaşamaya devam ederiz. Onun için de en başta yanlış yapmayalım diyoruz. Şimdi geçiyorum öbür konuma hemen.